Arkadaşlar, bugün Kreşin gizemlerini gösteriyorum. İlk gizemimiz için şuradan ayımızı alalım. Hemen aldık. Ay. Hemen şunu şöyle koyayım. Ayımızı alabilirsem şuraya yerleştiriyoruz. Şimdi şuradaki yıldızlarımızı alalım. Ve onları da şuralara yerleştiriyoruz. Sonuncu yıldızımızı gelin beraber arayalım. Aa, burada bilmeden buldum bunu da gerçekten. Bilmeden bulmaya devam ediyorum. Hemen diğer yıldızımızı da bulalım. Acaba yıldızımız nerede? Arkadaşlar diğer gizemlerde buluruz belki o yıldızımızı. Ve şimdi bunu ve bunu alıyoruz. Birini buraya, birini de buraya koyuyoruz. Aa, diğer yıldızımız geldi. Bakın ne dedim size. İlerleyen saniyelerde buluruz dedim. Ve ay, ne oluyor ya? Ha. Niye oturup duruyorum? Neyse. Yıldızımızı koyduk ve oyuncaklar geldi. Şimdi diğer gizemlerimize geçelim. Bakalım nerelerde vardı. Şurası var. Bir de şuradan yıldızımızı alalım. Evet, çiçeğimizi. Ah, bu buranın değil miymiş? Değilmiş. Zaten şuralardan hep çıktı. Bunu buraya koyayım. Şuralarda bir yerlerde kalp olacaktı. Ha. Şuralarda. Ha, yıldız. Bu ne? Ha, yıldız bulduk. Başka? Bulamadık. Bakalım iyice iyice bakalım ya. Yoksa gözlerimiz görmüyor mu? Gözümüzün önünde mi? Bilmiyorum. Hemen şu yıldızımızı da alalım. Şunların içine koyalım. Ay, alabilirsem tabii. Son bir tane kaldı. Şunun içine çok iyi bak. Şunun içine bakayım bir. Her yerde olabilir çünkü. Ay. İçinden de hiçbir şey çıkmıyor yani. İçinde bir şey var görüyorum. Şu ne? Neyse çıkmıyor.
Bakalım. Bakınalım. Acaba nerede? Buradan çıkmış, görmemişim. Hemen bunu da buraya yerleştirirsek. <gasps> Çıngırağımız geldi. Bakın. Bakalım başka gizem kalmış mı? Arkadaşlar böyle çok eğlenceli bir gizemmiş. Ben de çok mutlu oldum sizinle beraber yaptığım için. Çok eğlenceliydi. Aa, bir dakika, şurada bir şey daha var. Devam ediyor. Bir de hamburger yapacağız burada. Kesin bu da gizem. Çünkü şurada diğer ekmekleri var. Diğer parçaları vardı. Bakın cheddar falan. Acaba bunu nasıl yapacağız? Bulmam lazım bunun gizemini. İşte bir gizem daha bulmuş bulundum. Allah Allah. Acaba nerede? İnşallah bu bir gizemdir, yoksa kalbim kırılacak. Allah Allah. Hayır ya. Önce domates koyacağım. Sonra bu. Evet. Sonra marul. Sonra ekmek. <gasps> Ciddi misin? Gerçekten de gizem çıktı. Ne dedim? Bu gizemdir dedim. Ve gizem çıktı. Ay yanlış. Tüh. Yapacağım bir şey şimdi ben ya. Gerçekten kendimden nefret ediyorum. Ne? Neyse. Bir dakika, şunları alsam. Bunları nasıl yapacağız şimdi? İkisi de zürafa. Böyle iki tane çıngıramız oldu. Bir de şurada şöyle bir bölüm var. <laughs> Onu da ben sizinle buldum. Bakın şurada oyuncakları buraya geri asabiliyoruz böyle. İstediğim şeyi mesela burada bir şey var. Bunu böyle asabiliyorum. İşte böyle asmalık yerler çıktı bize. Burada şöyle yerler var. Bak bu onlara iş. Bak bir tanesini çektiğin an diğer mesela Bunu bir de farklı bir şeyi. Mesela bunu böyle yaptım. Sonra bunu çıkarttım. Geri gidiyorlar. Ve geri geliyorlar. Gerçekten eğlenceli bir bölümdü. Sizleri öpüyorum. Bay bay. Nerede benim düğmem? Heh, buldum düğmemi.